Şimdi sırada en çok eleştirilerini çok sert yapan bir isim geliyor. Rafet El Roman gelecek ve Veliahtı Onur'la direniyorum diyorlar.
Merhabalar, ben Onur Koç. Trabzon Faroz'dan katılıyorum bu yarışmaya. Şimdi sahneye çıkacağım. Çok büyük bir coşku altında, çok büyük bir heyecan altında şarkımı söyleyeceğim. Bu yarışmaya katılmamdaki en büyük amacım annemdir benim annem bana çünkü yıllardır desteğini hiçbir zaman esirgemeyen tek insandır. Rafet El Roman ile beraber olduğumuz dönemden itibaren profesyonel dünyada, müzik dünyasında çok iyi adımlar attık ve bu yarışma sayesinde de gerçekten çok başarılı olacağımıza inanıyorum ve bu yarışmadan sonra da bir albümümüz inşallah çıkacak.
Sessiz bir mecra şimdi hayat sen giderken, soğuktan da soğuk dondu yüreğim, durdu yaşam. Savaş sonrası gibi kalbimin içi kan ve revan. Büyür git inan, yokluğun azap yeryüzünde.
Günahlarımla boyanmış bir hayat var kalan geriye. Gözyaşlarıyla yazılmış her satır sözlerinde.
Direniyorum acılarına yine dünya, yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma, kıyamet ortasında.
Direniyorum acılarına yine dünya, yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma, kıyamet ortasında.
Savaş sonrası gibi kalbimin içi kan ve revan.
Büyür gitgide inan, yokluğun azap yeryüzünde.
Günahlarımla boyanmış bir hayat var kalan geriye.
Gözyaşlarıyla yazılmış
her satır sözlerimde.
Direniyorum acılarına yine dünya, yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma, kıyamet ortasında. Direniyorum acılarına yine dünya, yalanmış aşklarında. İnadına yaşıyorum ama sorma, kıyamet ortasında. Kıyamet ortasında. Kıyamet ortasında.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü.
Aklımdan geçti birden bütün davranışların.
Gözlerim bulutlandı, başım öne eğildi.
Bravo!
Çok teşekkür ederiz.
Ya vallahi ben Rafet, sen çok acayip bir adamsın. Yıllardır hani yaptığın müzik gerçekten muhteşem. O kadar severek dinliyorum ki anlatamam sana yani. Çok sevdiğim bir sanatçısın. Ama senin bir özelliğin de sanatçı adaylarını bulup keşfedip onları bizlerle tanıştırman.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel iltifatlar ettin, çok güzel şeyler söyledin. Ama müzik paylaşmak, yani müzik bir enerji. Ve ben çok bu yerlere gelene kadar, gelmeden önce 10 yıl boyunca plak şirketi aradım.
Evet.
Hep kendime bir sözüm vardı. Bir gün eğer ben de iyi bir yere erişirsem sanat hayatımda veya kariyerimde mutlaka bu yönde kolaylık sağlayacağım veya destek olacağım bu genç yeteneklere. Sırf genç değil, tüm yeteneklere.
Çok teşekkür ediyoruz. Rafet El Roman'ı yerine uğurluyoruz.